Birlikte olacağız.
Çocuklar keyfiniz yerinde mi? Hem yüzeceğiz hem top oynayacağız.
Evet. Geldik mi?
Evet geldik.
Hani deniz?
Akdeniz'in yolu
bu topraklarda başlar.
Atatürk'ün ilk hedefiniz Akdeniz'dir emrini verdiği topraklardayız.
Onlar zaferi bize armağan eden kahramanlar. İşte buradalar.
Buradalar mı?
Burada. Eğer sen de kahramanlarımızı kalbinde yaşatırsan, bastığın yerin toprak değil, vatan olduğunu anlarsın.
İleri!
Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere büyük zaferin tüm kahramanlarına saygılarımızla.
Hey, yapay zeka. Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii. Dinliyorum.
Gelecekte de hala kelebekler olacak mı?
Kelebekler milyonlarca yıldır dünyamızda. Tabii ki olacak.
Hayali bile güzel.
Hayal etmek hep güzel. Gelecekte de merak eden birileri hep olacak.
İyi de herkesin bir hayali var. Bunca şey nasıl olacak?
Zor bir soru. Evet, belki kolay olmayacak.
Bu benim ilk satışımdı.
Ama birileri hep orada olacak. Hayal kuranların yanında duracak. Planlar yapmaya, biriktirmeye, üretmeye, büyütmeye destek olacak.
Peki ben? Ben büyüyünce ne olacağım?
Onu kimse bilemez. Senden başka. Ama şunu bil ki asla yalnız olmayacaksın. Çünkü birileri senin için hep orada olacak.
Kim demiş sıfır etkisiz eleman diye? Bunu sıfır faizli krediyi alınca konuşalım.
Hesap basit, hesap basit.
Hesap.com'a gir, bankaların %0 faizli 90 bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırma.
Hesap basit, hesap basit.
Ekip toplandı, muhabbet koyu, hızlı onla heyecan dolu. Girdik online'a, yaptık kuponu, anında sonuç, anladın onu. 5 dakikada
Hızlı On şimdi Milli Piyango Online'da. 5 dakikada bir yapılan çekilişlerle onlarca farklı kazanma şansı parmaklarının ucunda. Üstelik yeni üyelere özel 200 lira bonus hediye.
5 dakikada değişir bütün işler.
İstikbal'den çok konuşulacak hediye festivali. İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutardaki yatak, baza, başlık grubu alışverişinize Arçelik yarı otomatik espresso kahve makinesi hediye.
Her ev güzel istikballe. Aç bir Coca-Cola, keyfini çıkar bu yaz. Çok başka chill takma kafana. Sadece anı yaşa doya doya.
Okul alışverişinde doğrusu CarrefourSA'da. Okul çantası çeşitleri 499 liraya CarrefourSA Online Market ve tüm CarrefourSA'larda.
Aracına gelen teklifler yükseldikçe Metin Bey de çok yükseldi. Otobüste aracını satmak üzere ve sattı. En yüksek teklife sattı. Sizin de aracınızı Otobit'te açık arttırmaya çıkaralım. Aynı gün en yüksek teklife satalım. Paranızı hemen hesabınıza yatıralım.
Bir de böyle Otobit'te.
Ne kadar da motive. Bakalım tezini bitirebilecek mi? Ha, Nescafe üçü bir arada. Zengin kahve tadı ve yumuşacık köpüğün muhteşem uyumu. Tam gaz gidiyor.
Tezini yazdırmayı başardı. Adamım benim.
Bakıyorum kendimize gelmişiz. Nescafe üçü bir arada.
Vodafone'lu müşterilerimizle kutluyoruz. Herkes duysun. Türkiye'nin en iyi performans gösteren mobil şebekesi seçildik.
Abi zirvedesiniz.
Biz de gelelim diyoruz.
Çıkın çıkın Vodafone'a gelin.
Hadi Vodafone'a geçelim.
Geçin tabii. Memleketimizin dört bir yanına seslenelim. Türkiye'nin en iyi performans gösteren mobil şebekesi Vodafone. Hemen çıkın çıkın Vodafone'a gelin. Faturanızda düşünmeyin çünkü ilk faturanız bizden.
Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.
Veliaht 11 Eylül Perşembe Show TV'de.
TEB kredi kartları ne kadar iyi?
Çok iyiydiniz Orhan Bey. Otele mi?
Gönlümün götürdüğü yere.
Kebap yemeye.
Benim kart hangi restoranda indirim veriyordu ya?
Sushi! Sushi yiyelim mi? Orhan Bey, sushi yiyelim mi? Çok güzel. Sushi.
Evet. Yok mu bir döner odun ateşi?
Döner. Şimdi bulurum indirimli bir şey. İndirimli restoran arama boşuna. Bu kartla indirim her restoranda. Hadi hadi kebaba. Vay be. TEB kredi kartları ne kadar iyi.
Her restoranda indirim sunacak kadar iyi. Hemen siz de cepte TEB'i indirin. TEB Infinite kredi kartıyla tanışın.
O kadar iyi.
Bambi ile okula dönmek çok rahat. Bambi'den tek kişilik yatak alan herkese Dozi uyku seti hediye.
Bambim var benim.
Ay bu kahvede indirim diyor, bu bezde fırsat diyor, öteki başka bir şey diyor. Ne yapacağız?
Amazon'a bak, Amazon'a bak. Kafan hep rahat, Amazon'a bak. A'dan Z'ye her gün iyi fiyat bak. Amazon'a bak, Amazon'a bak. Amazon'la kafan rahat.
Nescafe Express modunu aç, kazanma şansını yakala. 3 adet yeni Mini Cooper 5 kapı ve 75 adet PlayStation 5 kazanma şansı seni bekliyor. Açma halkalarındaki şifreleri ne app'e gir, çekilişe katıl. Okul alışverişinde doğrusu CarrefourSA'da. Desenli okul çantası çeşitleri 349 liraya CarrefourSA Online Market ve tüm CarrefourSA'larda.
Ah, ne kadar da motive. Bakalım tezini bitirebilecek mi? Ah, Nescafe üçü bir arada. Zengin kahve tadı ve yumuşacık köpüğün muhteşem uyumu. Tam gaz gidiyor.
Tezini yazdırmayı başardı. Adamım benim.
Bakıyorum kendimize gelmişiz. Nescafe üçü bir arada.
Hayatın en duygusal kilometre taşlarında, o en büyük adımda, o en güzel evette. Evet. En önemli anların rengi Blue Diamond.
Okula dönüşte büyüyen listelere Hepsiburada'dan büyük kolaylık. Daha ucuzunu bulursan Hepsiburada müşteri hizmetlerine ulaş. Aradaki farkı iade edelim.
Hepsi burada, hepsi bu.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan orta sahada ilerliyor. Hakan çok hızlı. Tüm gözler Hakan'a çevrildi. Hakan kaleye ilerliyor. Kayarak müdahale. Yine çok teknik, çok net hareketler Hakan'dan. Nefesler tutuldu. Haydi Hakan. Hakan şut. Ve gol! Gol, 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 gol!
Her zaman şampiyon olamayabilirsin ama ödemelerini Troy logolu kartınla yaparak her zaman ülkene kazandırabilirsin.
Troy'la öde, Türkiye'miz seninle kazansın.
Hepimizin gururu Türkiye'nin Troy'u Troy.
Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.
İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Aile arasında.
Yalanların en beyaz hali,
Kaç kişi bunlar ya? Ana aile arasındaydı.
oyunların en masumu
Ne evlenmesi lan? Kızım sen de bu yaşta niye evleniyorsun? Dünyada kız mı yok? Benim için yok.
aile arasında.
Ne olmuş?
Aile arasında. Nasıl aile arasında?
Engin Günaydın,
Kafan çok güzel. Onu güle güle kullan.
Demet Evgar,
Ne be? Harbiden süper oldu kız.
Erdal Özyağcılar.
Bence hayatları yalan.
Gülse Birsel'in kaleminden eğlenceli bir komedi. Aile arasında yarın Show TV'de.
Vodafone'lu müşterilerimizle kutluyoruz. Herkes duysun. Türkiye'nin en iyi performans gösteren mobil şebekesi seçildik.
Abi zirvedesiniz.
Biz de gelelim diyoruz.
Çıkın çıkın Vodafone'a gelin.
Hadi Vodafone'a geçelim.
Geçin tabii. Memleketimizin dört bir yanına seslenelim. Türkiye'nin en iyi performans gösteren mobil şebekesi Vodafone. Hemen çıkın çıkın Vodafone'a gelin. Faturanızda düşünmeyin çünkü ilk faturanız bizden.
Aracına gelen teklifler yükseldikçe Metin Bey de çok yükseldi. Otobüste aracını satmak üzere ve sattı. En yüksek teklife sattı. Sizin de aracınızı Otobit'te açık arttırmaya çıkaralım. Aynı gün en yüksek teklife satalım. Paranızı hemen hesabınıza yatıralım.
Bir de böyle Otobit'te.
Duyduk duymadık demeyin, Aksesli düşünenler iyi yaşıyor, harcarken kazanıyor.
Ağustos ayında ilk kez Akses'li olanlar cüzdandan kampanyaya katılıyor. Her 3000 TL ve üzeri harcamaya 800 TL, toplamda 8000 TL'ye varan çift para kazanıyor. Sen de Akses'li ol, kazanmaya başla.
Önce BİM'e, sonra okula. Çocukların çok sevdiği okul ürünleri anne babaların çok seveceği fiyatlarla BİM'de.
Yeni müfredata göre hazırlanmış yardımcı ders kitabı ve soru bankaları Zafer Yayınları'nda.
Ne kadar da motive. Bakalım tezini bitirebilecek mi? Ha, Nescafe üçü bir arada. Zengin kahve tadı ve yumuşacık köpüğün muhteşem uyumu. Tam gaz gidiyor.
Tezini yazdırmayı başardı. Adamım benim.
Bakıyorum kendimize gelmişiz. Nescafe üçü bir arada.
Yeni müfredata göre hazırlanmış yardımcı ders kitabı ve soru bankaları Zafer Yayınları'nda.
Bellona Be Sleep Uyku Festivali ile uykusuzluğa elveda, tatlı rüyalara merhaba. Yıldızlı ürünlerde %40'a varan indirim Bellona ve Bellona Be Sleep mağazalarında sizi bekliyor. Uykun için hep daha iyisi. Bellona Be Sleep.
Hayatı uzun bir yürüyüşe benzetsem, en duygusal kilometre taşlarında. İlk aşk, yeni bir yıl, yeni bir yaş ve o en büyük adım, en büyük evet, en önemli anların rengi Blue Diamond.
Oo Mert'cim gel. Head and Shoulders'ın burada.
Head and Shoulders mı? Kepeğin olduğunu bilmiyordum.
Yok zaten. Bu kadar parlak, yumuşak saçlar.
Kullandığın bir şey daha olmalı.
Yok. Zaten ikisi bir arada.
Yeni Head and Shoulders ikisi bir arada. Head and Shoulders, %100'e varan kepek korumasıyla parlak ve ekstra yumuşak saçlar.
A'nın deltası matrix'teki vektörün karesi. Dinliyor musun burayı?
Sana alkış yok anca finger snap.
Aç bir Coca-Cola, anın tadı böyle çok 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 başka. Chill takma kafana, sadece anı yaşa doya doya. Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.
Kimmiş bu? Timur denen çocuk öğrenebildin mi bir şeyler?
Çocuğun en büyük derdi ailesi abi. Tıpkı senin gibi. Namuslu, dürüst. Bir tek kusuru var. Deli fişek.
Her ne olursa olsun çocukluğum burası benim.
İster misin bu Zafer Bey bizi otogarın kapısında karşılasın?
İstemem.
Dur dur!
Ne demişler? Çocuklar babalarının günahlarını çekerlermiş.
Zafer gelecek çok yakında.
Zafer. Ne oldu baba? Beni affet oğlum.
Tanıştırayım. Felek.
Reyhan.
Timur.
Veliaht 11 Eylül Perşembe Show TV'de. 7 yaş üzeri için uygundur. Olumsuz ögeler içermektedir.
Sınavın sunduğu Güldür Güldür Show başlıyor.
Ne tatlıyız, ne güzel kafamız. Hep haklıyız, hep haklıyız. Ay çok tatlıyız, istikrarlıyız. Hep Haklıyız, hep haklıyız. La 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 la, la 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 la, la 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 la. O zaman dans hadi sizdeyiz.
Bizim de yemek yemeyi çok seven bir arkadaşımız, bir büyüğümüz var efendim. Biraz kaçırınca tabii müdahale edilmesi gerekti hastanede. Şimdi onun ziyareti olacak. İzliyoruz bakalım neler yaşanacak.